Rağmen Esed rejimi hala e, direniyor ve Annan planına biliyorsunuz büyük bir yatırım yapıldı uluslararası toplum tarafından. Fakat bir gelişme sağlanmadı ve Türkiye'de de biliyorsunuz Medeniyetler İttifakı vesilesiyle bir toplantı vardı. E, Ban Ki-moon da e, yaptığı açıklamada krizin artık büyüdüğünü ve e, mutlaka daha belki de e, detaylı bir şekilde ele alınıp bir yere gidilmesi gerektiğini söyledi. Siz e, Suriye'deki krize baktığınızda hem Türkiye açısından hem de bölge politikaları açısından daha nereye kadar gidebilir bu kriz?
Valla e, şimdi birkaç tane zorlu durum var. İsterseniz önce Türkiye açısından bakalım meseleye. Yani Suriye açısından baktığımızda söylenecek çok fazla bir şey yok. Orada ciddi bir insani dram yaşanıyor ve bu insani dramın en azından insani dram kesim kısmının sona ermesi gerekiyor. İşte Annan planı bunun için bir araçlardan bir tanesiydi. Başından itibaren buna, bu plana şüpheyle yaklaşan çok sayıda insan ve ülke oldu. Ben de şüpheyle yaklaşanlardan biriydim. Yani rejimin, Esed rejiminin biraz zaman satın alma çabası olarak görüyordum Annan planını. Ee, ve plan işlemediği ortaya çıktı aslında. Yani son Huma katliamıyla birlikte artık e, rejimin eski alışkanlıklarından vazgeçmediği ve vazgeçmeyeceği ortaya çıktı bir kere. Onu bir kenara koyalım. Şimdi biraz zaman içinde bakmak lazım bu hadiseye. Ee, geçen yıl Ağustos ayını hatırlayalım. Geçen yıl Ağustos ayında Türkiye iplerini kopardı Suriye ile. Ee, geçen yıl bu vakitler mesela Suriye'yi biz hala ikna edebileceğimize inanıyorduk. Diyorduk ki işte <clears throat> sesimde bir sorun mu varmış?
Mikrofona doğru konuşursanız.
Evet, sorun.
Ha, mikrofona doğru konuşmam lazım.
Evet, şimdi mikrofonu değiştirmemize gerekebilecek. İsterseniz hemen buradan, evet, Mustafa Bey'e topu atmış olalım.
Peki buradan Mustafa'ya devredeyim, ben sonra kaldığım yerden devam edeyim.
Böylece zaman kazanmış oldun Mustafa Bey.
Tam zaten İsmet'in söylediği yerden devam edebilecek durumdayım. Şimdi bu Suriye ile ilgili ne biliyoruz? Bir, evet, Esad rejiminin orada kalabilmesi mümkün değil. Yani Suriye'de bir çözümden bahsedebilmenin bir numaralı şartı Esad'sız ve Baas'sız olması gerektiği. Yani arada Esad kalsın, Baas gitsin, Baas kalsın, Esad gitsin gibi bir takım fantastik çözüm önerileri e, ve bazıları iyi niyetli var.
Annan planının da içirdiği.
Ama yani bunların olabilmesinin mümkün olmadığını, e, Esad'sız Baas'ın, e, e, Baas'sız Esad'ın hiçbir anlamı olmadığını, e, tersinin de işleyemeyeceğini biliyoruz. İkincisi, Esad rejiminin gitmeyi fazlasıyla hak etmesine rağmen Suriye'deki e, yumuşak karnın, yani benzer ülkelerdeki benzer değişimlere e, oranla, e, kıyasla yumuşak karnın zayıf bir muhalefet, yani Suriye'yi kuşatan, biz bunların peşinden gidelim denilecek bir muhalefetin olmaması. Hem içeride hem de dünya için olmaması. E, üçüncü önemli faktör de bir ve iki numaralı e, durumdan da güç alarak ve tabii kendi siyasal e, e, ve bölgesel diplomatik çıkarlarını da bunun üzerine ekleyerek Rusya'nın e, ciddi bir şekilde bu rejime destek vermesi. O kadar ki dün işte Hollande'la bir görüşmesi vardı. E, Putin'in, e, Merkel, evet, bu, bu trafikte e, Putin'in e, çizdiği şey e, Suriye dostluğu, hani Esad gelse kendini bu kadar anlatamazdı diyorlar.
Merkel.
Esad gelse Suriye davasını bu kadar anlatamaz. Bu derece savunuyor. O kadar savunuyorlar ki şimdi Rusya'da yapılan açıklamalarda, e, resmi açıklamalarda ne deniyor? Bu Hula katliamı, Hula katliamını işte muhalifler yaptı falan. Bu komple teorileri bile artık Rus diplomasisinin açıklama şeyine, açıklamalarına girmiş durumda. Cansiperhane savunuyor. Yani Suriye'nin, Rus, Rusya'nın direnci kırılmıyor Suriye konusunda.
Ama Rusya'yı tabii şöyle değerlendirmek lazım. Sadece Suriye bağlamında değil. Hatırlarsanız Libya'da Rusya parantez içine de kaldı. Yani oradaki çatışmalarda işte çözüm aranırken Birleşmiş Milletler'de bir karar alındı ve Lib- Libya'da şu anda oyun dışı kaldığı için aynı şekilde evet, evet.
Kaldı. Zaten Fransızlara bunu açıkça başta Fransızlara söylüyorlar. Bizi orada oyuna getirdiniz, bu sefer yok arkadaş diyorlar ama aynı zamanda burada kendisi açısından bir, bir stratejik çıkar şu bu hesaplıyor. Ve
Bence bence bu Suriye olayı Rusya'nın uluslararası politikaya dönüşü içinde, yani dönecek gücü var mı filan, bunlar hep tartışılır, konuşulur şeyler ama şu anda bir varlık olarak ortaya çıktı.
dönüşü, evet, yani bunu bir bunu deniyor. İşte en son Hula katliamının kınanmasına da e, karşı çıktılar falan. Şimdi bu, bu tablo içerisinde e, Türkiye'nin bir coşkusu vardı. Eleştirilen de bir coşkusu vardı. Neydi o? Yani herkesten önce Türkiye davrandı. Muhtemelen Türkiye'nin analizi Arap Baharı aldı gidiyor e, idi ve bazılarında Türkiye öncü davrandı, Mısır'da olduğu gibi. Bazılarında e, ikincil, e, ikinci e, aşamada katıldı, Libya'da olduğu gibi. Mesela burada da e, daha önce, çünkü Suriye konusunda zaten Türkiye hükümetinin, hükümet e, liderlerinin de kişisel ilişkileri vardı. Yani Arap Baharı başlamadan orada bir Arap Baharı yapmak istiyorlardı ve bunu da Esad eliyle yapmak istiyorlardı. Yani tavsiyelerle, demokratik bir takım yöntemlerin kullanılmasıyla, seçimle vesaireyle. Başbakan çok emek sarf etti, Cumhurbaşkanı çok emek sarf etti, Dışişleri Bakanı çok emek sarf etti. Bir de bundan laf dinlemezlikten kaynaklanan bir e, reaksiyon oldu Ankara'da. Bu da Türkiye'nin temposunu arttırdı, hızını arttırdı. Fakat uluslararası toplum aynı hızda değil. Garip bir şekilde şimdi evet biz Rusya'yı konuşuyoruz, Rusya bu işte engelleyici diyoruz ama Türkiye açısından bir numaralı engelleyici Amerika. Yani Amerika isteksiz, Amerika e, hatta savaş...
Ha, Türkiye çok istekli de Amerika mı isteksiz?
Hayır, savaşa istekli anlamda değil.
Hay hay.
Yani uluslararası baskıyı artırma anlamında Türkiye istekli.
Savaşı, savaş bağlamında değil. Yani bu, bu konuda motivasyonu düşük Amerika'nın. Bunun da Amerikan seçimlerine kadar Toz bulutunun kalkmasını istemediği şeklinde yorumlayabiliriz vesaire.
Sadece o değil, Amerika'nın, yani Amerikalılarla konuşulduğunda bu konuyla ilgili şöyle söylüyorlar. Evet, Irak'ta önemli bir bizim için stratejik e, durum vardı. Aynı şekilde Libya'da da vardı. Yani bunlar işte enerji kaynakları dünyanın en önemli. Suriye söz konusu olduğunda Amerika Birleşik Devletleri için Suriye stratejik önemi olan bir ülke konumunda görünmüyor. Tabii insan hakları boyutları işin farklı ama.
Aslında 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 orada bir fark var. Şimdi birincisi Türk Dışişleri'nin bir yakınması var bu işte. Demin tam onu söyleyecektim. Ya geçen yıl Ağustos ayında biz Amerika'yı üç gün bekleyin dedik. Üç gün bekleyecek sabırları yoktu. Başkan Obama'nın meşhur bir konuşması oldu. Meşruiyetini kaybetmiştir Suriye rejimi diye. Yani iki üç gün bekle ondan sonra söyle dedik. Onu bile beceremedik. E bugün kimse yok arkamızda.
Yok.
Sanki biz biz böyle önde kaldık gibi diye bir, bir yakınması var dışişlerinin.
Ama
Bu bir tarafı. İkinci tarafı şu, ilginç bir durum var ortada. Esed rejimini savunan, e, Esed rejiminin kalmaya devam etmesini isteyen ülkelerden bir tanesi de ilginç bir şekilde İsrail.
ve İran. Bunları unutmayalım.
E, ha, İran, evet, çok, çok ilginç bir durum bu.
İran, İsrail, Rusya üçü şu anda.
Şimdi tabii e, Amerika
Ama galiba İsrail iki seçeneğe de yatırımını yapıyor. İsrail çok o kadar İran ve Rusya kadar keskin değil.
yok. Şimdi şimdi şunu unutmayalım. E, Suriye'yi içini en iyi bilen ülkelerden bir tanesi doğal olarak İsrail. Çünkü düşmanlar uzun yıllardır birbirleri barış anlaşması bile yapmadılar. Suriye'de e, reaksiyoner olmayan, makul ve Batı'yla Batı'yla kucak kucağa olmasa bile benzer bir şekilde davranacak bir rejimin oturması, oluşması belki on yıllar sürecek bir şey. Yani Esad rejimi ya da Baas rejimi çok uzun süredir devam eden bir diktatörlük, çok acımasız bir diktatörlük ee, ve herhangi bir muhalefeti yok. İşte bir yıldır sözde bir iç savaş var, bir iç savaş var orada ama hala daha gerçekte bir siyasi anlayışta bir muhalefet ortaya çıkmış değil.